Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Tekrar beraberiz. Evet, hatırlayacağınız üzere geçen hafta açılarla ilgili sorular çözüyorduk. İnşallah bu hafta üçgenlerden, açılardan kurtulacağız. Daha büyük konulara doğru yol alacağız. Şimdi demiştik başlangıçta açılar konusu oldukça basit bir konu. Ama bugün de bazı sorular çözeceğim. Yine üniversite sınavında çıkmış sorular bunlar. Tamamı üniversite sınavında çıkmış sorular. Siz sorunun dışından soruya bakmayacaksınız demiştik. Şöyle ne diyor, ne istiyor biraz sorunun içine girmeye çalışacağız. Ve dolayısıyla çok basit olduğunu göreceğiz. Yani eşit ağırlık öğrencilerinin %100 neredeyse yapabileceği en rahat yerler açı sorularıdır. Ama dediğim gibi dışarıdan bakmayacak arkadaş, içeriden bakacak. Şöyle bir soru yazılmış 99 yılında. Demişler ki ABC, ABC ve ABD, ABD ikizkenar. Yani AB eşittir AC, AD eşittir DB. İse alfa açısı yani M A D B açısı kaç derecedir? Yani alfa kaç derecedir? Evet, şimdi yapacağımız iş belli. Ne yapacağız? Şu eşitlikleri bir görmeye çalışacağız. Neler eşitmiş? AB kenarıyla AB kenarıyla AC kenarı eşitmiş. Sonra AD kenarıyla yani AD kenarıyla DB kenarı birbirine eşitmiş. Elimizde ne var? Sadece bir açı var. Şimdi ne diyelim? Burası diyelim ki A olsun. Burası da A olacak. Niye? Çünkü işte burada çok basit bir iş var. Şu iki kenar birbirine eşitse efendim taban açıları birbirine eşittir. Öbür taraftan bakın şuradaki B açısı ne oldu? A artı 30 oldu. AB kenarıyla AC kenarı da birbirine eşit olduğuna göre şuradaki açımız ne oldu arkadaşlar? A artı 30. Dolayısıyla bundan sonraki artık sizin için çocuk oyuncağı 1A, 2A, 3A. 3A artı 60 eşittir. Üçgenin iç açıları toplamı 3 açıyı topladık eşittir 180. 3A eşittir 120. A açısı ne geldi? 40 derece geldi. Aman ha, burası nedir? 40 derecedir. Burası da 40 derecedir. Bizim istediğimiz sonuç A açısı değildi. 40, 40, 80. Dolayısıyla 80 değil tabii ki. Alfa açısı ne olur? 100 derece olur. Evet, yapmanız gereken sadece <clears throat> bir yerden bulup, tabiri caizse ilmeği bulup bunu çözmeye çalışmak. Evet, bir soru daha yazalım. <clears throat> Tabii ki yazamıyorsunuz herhalde. Bilemiyorum tabii ki. Ben de sizden ses soluk alamıyorum. Dolayısıyla yazdığınızı düşünüp siliyorum. Evet, yine üniversite sınavında gelmiş bir sınav sorusu. ABC bir üçgen, D, şunlar birbirine eşit verilmiş. Denmiş ki AB eşittir AC, BC eşittir DC, o da eşittir DA ise alfa eşittir soru işareti. Evet, AB kenarıyla AC kenarı birbirine eşit. Dolayısıyla orada bir ikizkenarlık var. <clears throat> Öbür taraftan BC kenarı, BC kenarı, DC kenarı ve işaretledik. Bunlar da birbirine eşit. Hiçbir veri yok. <clears throat> Alfa neresiymiş? Alfa da şurasıymış arkadaşlar. Bizden alfayı istiyor. Dolayısıyla ne yapmalıyız? Diyebiliriz ki hocam şurası beta ise ikizkenar bir üçgen DAC. DAC. Bakın <clears throat> kenarlar birbirine eşit, taban açıları birbirine eşit. O zaman beta beta diyeceğim. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. 2 beta. Bir şey görmüş olmanız lazım. Hocam 2 beta aynı zamanda alfaya eşit. 2 beta alfaya eşitse ben şuraya ne yazabilirim? Yani başka ne var? Şurasıyla şurası birbirine eşit. <clears throat> Yani şu açı normalde ne açısı? Alfa açısı. O zaman alfa alfa 2 alfa. Alfa alfa AB'nin AC'ye eşitliğinden dolayı. Beta da niye eşit? Beta'ya buradan bakarsanız artı alfa bölü 2 eşittir 180. 2 5 alfa bölü 2 eşittir 18 çarpı 10. Şu ne bırakır? 2 bırakır. <clears throat> Alfa açısı 4 çarpı 18. Yani alfa eşittir 4, 8, 32, 72 derece. Biz neyi istiyorduk zaten? <clears throat> Alfa açısını istiyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikizkenarlıktan başladım. Beta beta dedim. 2 beta oldu. Dolayısıyla bu açıyla bu açı birbirine eşit. Artık bundan sonra bir sürü şey yapabiliriz. Yani iç açılar toplamı belli zaten. Büyükten de kullanabiliriz. Şuradan da kullanabiliriz. Ben şu iki kenarı kullandım ve eşitlikten soruyu çözdüm. Evet, başka şu tip sorular var üniversite sınavında. Bazen ikizkenarlığı size buldurup, yani çok basit bir üçgen söylemiştik, ikizkenar üçgen. Mesela şöyle bir soruyla karşılaştığımızda kesinlikle ümit ediyorum herhalde ya da öyle zannediyorum ki eşit ağırlık öğrencileri Korkarlar ya da işte kaçarlar ama kesinlikle tabii kaçarlar derken ben işte diyelim bu anlamda korkan öğrencilerden kastediyorum. Yoksa ciddi eşit ağırlık öğrencileri bunları gözüyle yaparlar. Şimdi buraya X demişler, buraya Y demişler. ABC ve ADC. ABC ve ADC ikiz kenar. AC'nin <clears throat> ya da şu AC kenarının yani AC uzunluğunun XY cinsinden eşiti. <clears throat> Pardon. Şimdi soru bu. Bizden AC kenarını istiyorlar. AC kenarının XY cinsinden eşitini vermişler. Başka elimizde ne var? 72 derece, 36 derece, 36 derece. Şimdi burada yapılması gereken nedir? Bakmak. Neye bakmak? Soruya bakmak. Efendim ABC 36. Dolayısıyla burası ne olmak zorunda? 72 derece olmak zorunda. İç açılar toplamı 72, 72, 144, 36 daha 180. Evet, 72'yi gördükten sonra gördüğünüz gibi çok basit. Yani siz de görüyorsunuz. Burası ne olmak zorunda? X olmak zorunda. Şurada bir ikiz kenarlık var. Öbür taraftan bunun arkasına baktığımız zaman bunun arkasına gelecek 108. 108, 36 şurasının ne gelmesi lazım? 36 gelmesi lazım. Dolayısıyla bizim ne yapmamız lazım? Hocam yine ikizkenar bir üçgen var. 36, 36. Şu uzunlukta ne olmak zorunda? X olmak zorunda. Dolayısıyla 72, 72. C'den baktığımız zaman ikizkenar bir üçgen var. Dolayısıyla X artı Y'ye şurası da ne gelir? X artı Y. Oldukça basit bir soru. İçine girdiğimiz zaman, soruyla uğraşmaya başladığımız zaman rahat bir şekilde işin içinden çıkabileceğimiz bir soru. Evet, dediğim gibi soruya dışarıdan bakmayacaksınız. Yapabilirim deyip soruyu çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, orijinal bir soruydu. Dışarıdan zor görünüyordu. Efendim 96'da mesela 96'da ne sormuşlar? Şöyle bir soru var. Diyor ki A, B, C, şurası A açısı. Şunlar birbirine eşit. Şurada bir D var. Efendim orası 40 derece verilmiş. 40 derece. Ve diyor ki BC uzunluğu eşittir DC uzunluğuna. BC uzunluğu DC uzunluğuna eşit görüyoruz. Aynı zamanda AB uzunluğu AC uzunluğuna eşit. AC uzunluğuna eşit. Bizden ne istiyorlar? Yine X'in X dediğimiz yer neresi? X dediğimiz yer şurada bir açı var arkadaşlar. X dediğimiz yer şu açı. X'in A açısı cinsinden eşiti. Evet. X açısının A açısı cinsinden eşiti isteniyor. Hatırlarsanız ilk ders sanki iki dış açıortay arasında kalan açı gibi bir şey ama şimdi biz bunu bilmiyoruz. Bildiklerimizi kağıt üzerine ya da tahtaya bir aktaralım. Buradaki ikizkenarlığı kullanalım. Çünkü elimizde bir bilgi var. 40 derece var. Şuraya 40'ı koyduk. Dolayısıyla 40, 40, 80. C yani ikizkenar üçgenin tepe açısı şurası ne olmak zorunda? 100 derece olmak zorunda. O zaman şurası ne olmak zorunda? 100 eksi x derece olmak zorunda. Bu aynı zamanda şuradan görüyoruz AB eşittir AC olduğuna göre şuradaki B açısının tamamı da 100 eksi x değil midir arkadaşlar? Evet. Artık geriye sadece buradan x'in A cinsinden çekilmesi kaldı. A artı 2 parantezinde 100 eksi x eşittir 180'dir. Niye? İç açılar toplamı 180. A artı 200 eksi 2x eşittir 180'den. Gelelim bu tarafa, 2x eşittir A artı 20. Dolayısıyla x açısının A açısı cinsinden eşitini soruyorlardı. 10 artı A bölü 2'dir. Evet, gördüğünüz gibi oldukça basit. Sadece işte şu ikizkenarlığı kullanıp şuranın tepe açısının 100 eksi x olduğunun görülmesi sorunun çözülmesi için yetiyor arkadaşlar. Evet, başka bir açı sorusu yine çözelim. Dediğim gibi bununla ilgili yapmanız gereken tek bir şey var. Bol bol işte üçgenleri bitirdikten sonra açılarla ilgili çalışma yapmak. Tabii hemen çözemediğiniz zaman da soruyu gidip bir öğretmene ya da bilen birine çözdürmemeniz gerekiyor. Evet, ABC üçgeni dediğimiz gibi ne yapmışlar? Şuradan şöyle bir üçgen daha ayırmışlar arkadaşlar. D3, DAC üçgeni. Şuraya bir soru işareti attık. Şuraya 40 dereceyi vermişler. Şuraya da 50 dereceyi vermişler. Ve demişler ki şu kenarlar yani AB eşittir BC ve aynı zamanda AC eşittir DC. Yazmıyorum bunları. İşte 87 yılında sorulmuş bir sınav sorusuymuş bu da. Başka bir şey yok elimizde. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki her zaman için klasik şey, işte ikizkenar üçgenler genellikle kullanılarak soruluyor bu tip sorular. Şuraya alfa dediğimizde şurası ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda. Taban açıları birbirine eşit. Şimdi dolayısıyla alfa alfayı koyduk. Ama alfayı biliyoruz zaten biz. Nereden biliyoruz? Burası 50 ise hocam burayı alfa demeye gerek yok. Biz bu açıyı kaç derece biliyoruz?
130, 65, 65. 180'den 50'yi çıkardık. 130 bölü 2, 65. Dolayısıyla burada ne var? Bir x açısı var arkadaşlar. Evet. Şimdi zaten BAC üçgenine baktığınız zaman ikizkenar bir üçgen. Hocam burası 40 ise aşağısının toplamı, yani tepede şöyle bir açı var işte. Burası 40 derece. Toplam 140 olmak zorunda. Yani 70'e 70, 70, 70, 140, 40 daha 180. Dolayısıyla x açısının, yani şu toplam 70 derece ise 5 derece olduğu oldukça açık arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Açı soruları kolay gördüğünüz gibi. Tabii ağır açı soruları işte benzerlik, dik üçgen, eşkenar üçgen. Geçen ders onlardan da bahsetmiştik. Mutlaka bilinmesi gerekiyor gibisinden. Efendim 94 yılında şöyle bir şey sormuşlar. Nasıl bir şey sormuşlar? Zor bir şey soruyorlar mı? ABC yine bir üçgen. E ve D noktaları şu araya 20 derece denmiş. AB eşit BD. AB eşit BD. AB eşit BD. AC eşit CE. CE. BAC açısının ölçüsü. BAC açısının ölçüsü. Yani şuradaki açının tamamı isteniyor arkadaşlar. BAC. Şimdi bazen böyle sorular da geliyor üniversite sınavında. Direkt olarak siz şu açıları bulamayacaksınız. Bu açıların toplamını bulacaksınız. Dolayısıyla bunu da ancak tabii ki uğraşarak görebilirsiniz. Şimdi başlayalım. AB kenarıyla BD, AB kenarıyla BD kenarı birbirine eşitmiş. Yani diyelim ki şurası x olsun. O açı da x. AB kenarıyla BD kenarı. Ya da şuraya x dersem ben şurası ne olmak zorunda? Bakın şuradaki açıya, yani şuradaki şu arada kalan açıya x açısı dedim. Niye? Çünkü AB kenarıyla, yani şu kenarla BD kenarı birbirine eşit. O zaman şurada şöyle bir ikizkenarlık var. Ben şuraya da x artı 20 koymak istiyorum. Öbür taraftan AC kenarıyla, yani şu kenarla CE kenarı birbirine eşit. Yani şu üçgen ikizkenar bir üçgen, dolayısıyla şu iki açısı birbirine eşit. Ben buraya y dersem Şurası da Y olmaz mı arkadaşlar? Daha doğrusu bakın AC kenarıyla CE kenarı birbirine eşit. O zaman burası ne olur? Y artı 20 olur. Şimdi esasında bizim sorumuzdaki muradımız nedir? X artı Y'yi bulmak. Çünkü biz X artı Y'yi bulduğumuz zaman soruyu çözmüş olacağız. O zaman diyoruz ki şuraya bakıyoruz. İçeride AED üçgeninin yardımıyla AED üçgeninde 20 artı Y artı 20 artı X artı 20'yi ne eşit? 180'e eşit. Buradan X artı Y eşittir 20, 20, 20, 60, 120'ye eşit olur. Bakın. Biz ne X açısını ne de Y açısını ayrı ayrı buradan bulabiliriz. Ama toplamda X artı Y'yi bulduğumuz zaman bizim istediğimiz açı şu açıydı zaten. Yani A açısıydı. 120 artı 20. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? 140 derece olacaktır. Evet, belki de karşınıza çıkacak ağır sorular bunu biraz daha ağırlaştırabilirler. Direkt olarak açıyı bulamazsınız. Ama siz verileri takip ederek size lazım olan, sizin kullanacağınız açıyı bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bir soru daha yazalım. Yine bir üçgen. A, B, C üçgeni. D. Şuraya bir alfa konmuş. AB, AB eşit AD. X açısının, yani şurada bir X açısı var arkadaşlar. X açısının alfa açısı cinsinden eşiti. Artı aynı zamanda X açısının alfa açısı cinsinden eşiti ve ABC açısı 100 derece verilmiş. Yani ABC açısı, şu açının tamamı ne verilmiş arkadaşlar? 100 derece verilmiş. 100 derece. Tamamı 100 derece. Evet, şimdi elimizde ne var? AB kenarıyla AD kenarı birbirine eşit. Ve bizden de ne istiyorlar? X açısının alfa cinsinden eşitini istiyorlar. Elimizde başka bilgi var mı? Elimizde başka bilgi gözükmüyor. Dolayısıyla başlayalım. Ne yapabiliriz? Ne yaparız?
100 derece. Şimdi şurası ne olur? Tabii ki cümle alem biliyor ki tamamı 100 derece ise şurası 100 eksi alfa olur. Bunlar birbirine ikizkenar olduğuna göre yani şu açıyla şuradaki açı tabii ki birbirine eşit. O zaman burası da ne olacaktır? 100 eksi alfa olacaktır. Evet, sorumuz çok basit bir soru oldu şu anda. Ne oldu? Sadece şurada basit bir denklem var. Denklemin çözümü oldu. X artı toplayarak gidelim. 100, 100, 200 eksi 2 alfa eşittir 180. Bizden x açısının eşitini istiyordu. Dolayısıyla x açısı eşittir. Karşıya giderseniz 2 alfa eksi 2 alfa eksi 20 derecedir. Evet, tabii şıklarda biraz daha karışık şeyler olunca belki öğrenciler korkabilir ama dediğim gibi içerik açısından bizim en rahat, en kolay yapabileceğimiz sorular açı sorularıdır. Bu da 91 yılında gelmiş bir sınav sorusu arkadaşlar. Yine 94 yılında basit, çok basit bir sınav sorusu var. Onu da çözelim. Ne sormuşlar? Şöyle büyük bir soru soruyorlarmış gibi sormuşlar ama kalemimizi değiştirelim. Şurası dik verilmiş. Evet, şu açı A, B, P, H, C. Burada yine BAC açısı 106 derece arkadaşlar. BAC açısı 106 derece verilmiş. Şurada bir açı var tabii ki. Görüyorsunuz alfa. Şurasına 7 denmiş. Dolayısıyla bizden alfa isteniyor. Bizden alfa isteniyor. Şimdi soruya bakarsanız tabii şekil olarak belki karışık görünüyor ama öğrenci bazen bundan çekinir. Şurası komple neydi arkadaşlar? 106 dereceydi. Eğer ben şu BAP'yi bulursam ben, yani şu açıyı bulursam ben, ki o açı çok basit bir şekilde görünüyor. Nasıl görünüyor? Hocam bir üçgen var burada. HAP üçgenine bakarsanız bir dik üçgen, iki iç açının yani 90 ile 7'nin toplamı şuraya eşit ki burası nedir? 97'dir. Efendim bunun tamamı 106 olduğuna göre 97'yi 106'dan çıkarırsanız geriye ne kalır?
6 derece mi? Yok. 97, 9 derece. Evet. Evet arkadaşlar, alfa açısını ne gördük? 9 derece gördük. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir soru. Son olarak o test kitaplarının başında böyle bir sürü karışık kuruşuk şeyler vardı hatırlarsanız. Onlarla ilgili bir soru, yine üniversite sınavında çıkmış bir soru göstermek istiyorum. Ama %90, %95 bize gelen açı soruları o bizim size verdiğimiz testlerdeki sorulardan değil arkadaşlar. Hangi sorulardan? Şuraya bakalım. Genelde işte test kitaplarının başında size şöyle sorular veririz bol miktarda. Şuradan şöyle bir çizgi gidiyor. Şuradan da şöyle bir çizgi gidiyor. Şurası ne verilmiş? 5x artı 10 derece verilmiş. Şurası ne verilmiş? 3x artı 10 derece verilmiş. Burada bir x var. Dolayısıyla x açısı isteniyor. Şunlar da birbirine eşit. Yine geçmiş yıllarda sorulmuş bir sınav sorusu bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? İşte her şey belli. O zaman da demiştik şu açıyla şu açı birbirine eşit. Tekrar ediyorum, iç ters açı görüyorsunuz. Yani şurası ne olacaktır? 3x artı 10 derece olacaktır. Dolayısıyla biz o zaman da söyledik, karşı konumlu açılar bir paralel kenarda, eşkenar dörtgende, yamukta, paralel kenarda, paralelse bunlar birbirine ki paralel, bunlar paralel verilmiş. Karşı konumlu açılar birbirlerini 180'e tamamlarlar. Yani 5x artı 10 artı 3x artı 10 neye eşit? 180'e eşit. Buradan 8x artı 20 eşittir 180. 8x karşıya attık 20'yi 160. Buradan x ne olur arkadaşlar? 20 derece. Evet, gördüğünüz gibi oldukça basit. Tabii son yıllarda sormuyorlardı. Bakın geçen sene derken 2006'yı kastediyorum. 2007'deyiz. Bununla ilgili bir soru var. Onu da paylaşalım sizinle. 2006 yılında sorulmuş. Ne sorulmuş? Şöyle bir şekil arkadaşlar. Evet. Diyor ki AB paralel DC.
Şurada bir E açısı var. Aynı zamanda DE paralel. DE paralel CF. Bunları yazmayalım. Paralelliği görüyorsunuz. Şunlar da paralelliği belirsin. Şunlar da paralel. Şurada bir x açısı soruyorlar. Bize ne vermişler? Şurasını 30 derece vermişler. Şurasını da 110 derece. Evet. Soru bu. Hepinizin malumu. İşte burada bir sürü şey yapabilirsiniz. Ne yaparız? İşte şu çizgiyi şöyle tamamlarsak. Efendim 110, 30 daha 140. Bunun arkası şurası ne olacaktır? 140 derece olacaktır. 140 derece burası ne olacaktır? 40 derece. Burası ne olacaktır? <laughs> 140 derece. Tabii ki bunlar birbirine paralel ki zaten buradan da görüyoruz. Yöndeşlikten de görüyoruz. X açısı 140 derece. Oldukça basit bir soru. Evet, bununla ilgili son bir soru yazalım. Sonra işte açıları artık size bırakalım. Sizin yapacağınız şey açılarla ilgili çalışma yapmak. Mesele zaten şunu görür arkadaşlar. Yani genelde üniversite sınavında çözülemeyen sorular sınavdan çıkınca hemen çözülür. Yani orada 30 saniye içerisinde ya da işte 1 dakika içerisinde mesele soruyu görmektir. Bu hıza kazanmak için de yapmanız gereken şey sınava kadar işte şu anda günde nereden baksanız 253 tane soru çözmeniz lazım bence. Bunu gerçekleştirdiğiniz zaman bu iş kendinden olur. Evet. DB, EB paralel FC demişler. Şuraya D. Şunlar birbirine paralel. Şurası da işte beta beta denmiş. Çok klasik bir soru. Ne zaman sorulmuş? 88 yılında sorulmuş. Dolayısıyla şurada oluşan açının eşitini istiyorlar bizden. Evet. Yine klasik bir şey. Herkes görüyordur. Bakın orada ne var? Şöyle bir şekil var. Dolayısıyla şurası herkesce malum 2A. Şu uzunluğun 2A olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şurası nedir? Burasının da 2B olduğunu görüyoruz. Açıortaymış, açıortaymış, açıortaylar kesişmişler. G noktasında iki açıortay arasında kalan açı soruluyor. Dolayısıyla ne biliyoruz biz burada? 2A artı 2B'nin şu iki açının toplamının 180 derece olduğunu biliyoruz. Buradan A artı B'yi ne buluruz? 90 derece buluruz. İçeride oluşan FEG üçgenine baktığımız zaman, bu ikisi açının toplamı 90 derece olduğuna göre tabii ki şurada ne vardır? Bir diklik vardır. Dolayısıyla istenilen açı 90 derecedir.
Evet arkadaşlar, açılarla ilgili, üçgenlerle ilgili yolculuğumuz burada şimdilik noktalanıyor. Tabii bundan sonra dediğim gibi dörtgenler kısmında açıları ya işte üçgenleri kullanacağız sürekli bir şekilde. Ama ben bundan sonraki ders kenar bağıntıları ile ilgili bir şey yaptıktan sonra analitik geometri konusuna geçeceğim. Çünkü oldukça önemli bir konu analitik geometri konusu. Kendisinde zaten son 3-4 yıldan beri 4-5 tane soru gelen ya da en fazla soru sorulan yer analitik geometri konusu. Bir de belli bir zamana ihtiyacı var. Biraz konunun sizde dinlenmesi gerekiyor. Konuyu sizde pekiştirmemiz için konunun sizde beklemesi gerekiyor. Sizden isteğimiz şu anda bunlarla ilgilendikten sonra bundan sonraki süreçte açılarla ilgili ve üçgenlerle ilgili soruları yavaş yavaş çözmeye çalışın. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki ders görüşmek üzere.